Merhaba arkadaşlar, size bugün dolar iki yüz dolar kazanmayı göstereceğim. İlk öncelikle Chrome'a giriyoruz. Uygulamamız bu. Uygulamada nasıl para kazanılacağını göstereyim. Burada uygulamaları test et yazıyor. Arkadaşını davet on dolar kazanıyor. Anketleri yapın elli dolar kazan kazanın diyor. Kod, kodlar yazarak sıfır virgül iki dolar kazanın diyor. Böyle. Uygulamaları test et. Bu, bu uygulamaları yükleyip görevleri yaptığınız zaman elli dolar, elli dolar kazanıyorsunuz. Bu anketleri yaptığınızda kırk beş dolar kazanıyorsunuz. Böyle. Size, size vereceğim linkten kaydolursanız otuz dolarla başlıyorsunuz. Arkadaş davet et. Bu, burası böyle. Çekim pa-, Papara hesabın oluyor. İstediğiniz gibi Papara hesabınızı buraya yazıyorsunuz. Buradan çekiyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.